Merhaba arkadaşlar. Async Task kullanımı ile ilgili ilk örneğimizi yapacağız. Şimdi uygulamamızı yapacağız. Async Task sınıfını kullanarak Progress Bar'ı ve Thread Sleep komutunu kullanarak şu uygulamayı yapacağız. Bu uygulamayı emülatör üzerinde de göstereyim. Ne iş yapacak? Başla butonuna bastığımızda Progress Bar ilerlemeye başlayacak. Yukarıdaki metin değişecek. İşlem devam ediyor şeklinde. Progress Bar 100'e geldiği zaman, bittiği zaman, dolduğu zaman ise tekrar işlem bitti şeklinde mesaj gelecek. Progress Bar gizlenecek ve başla butonu da aktif hale gelecek. Başlaya bastığım zaman arkadaşlar buton pasif hale geliyor. Üstteki metin değişiyor ve ilerlemeyi arkadaşlar Progress Bar üzerinde görüyorum. Bu uygulamayı şimdi yapacağız hep beraber. Öncelikle yeni bir proje oluşturalım arkadaşlar. Evet. Bu projede tasarımda gerekli nesnelerimizi ekleyelim. Öncelikle bir Progress Bar Horizontal'a ihtiyacım var. Onu ekliyorum. Evet, Hello World ifadesini kullanacağım. O kalabilir. Progress Bar'ın genişliklerini Match Parent yapayım. Evet, sağa sola genişledi. Bir buton ekleyelim. Buton üzerinde başla yazsın. Evet, Hello World'un üzerinde de başlangıçta işlem başlamadı yazsın. Çerçevemi görünür hale getireyim. Buton ve text view'in yazı boyutunu biraz büyüteyim. Text size 30, 36 yapalım. Oldukça büyük olsun. Evet. Şimdi başka eklemem gereken bir şey kalmadı. Constraint'lerini otomatik olarak yerleşmesini istiyorum. Bir çalıştırıp test edelim. Evet, uygulamamız düzgün görünüyor. Şimdi kod kısmına geçebiliriz. Main class'ım. Burada oluşturacağım class ise inner class olacak. Class ismi MyTask olsun. Extends ile miras alacağım async sınıfından. Evet, async sınıfı gördüğünüz gibi 3 tane parametre ile oluşturuluyor arkadaşlar. Birincisi dışarıdan bir parametre alacak mıyım? Onu belirliyorum. İkincisi ilerleme için bir değişken kullanacak mıyım? Progress değişkeni. Üçüncüsü de sonucum ile ilgili veri tipini burada belirtiyorum. Öncelikle integer bir değer alacağım dışarıdan. İlerleme değerim de integer olacak. Sonucum da void olsun. Herhangi bir değer üretmeyeceği için, veri çekmeyeceği için içerisinde void olabilir. Üçü de void olabilir aslında ama ilk iki değeri biz kullanacağız. Evet, benden miras aldığım sınıftaki metotları override etmem gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki kırmızı simgeye veya Alt Enter'a basarsanız override seçeneği gelecektir. Gördüğünüz gibi do in background metodunu override etmemi istiyor benden.
Bunun dışında 3 tane daha metodu var. Onları da yine sağ tuş override, generate diyerek override edelim. Hangi 3 metot? OnPreExecute, OnPost ve OnProgressUpdate. Bu üç metot da önemli metotlar arkadaşlar. Bunların ne işe yaradığını şimdi anlatmaya çalışacağız. Pre-execute'u yukarıya alayım sırayla. Çünkü en başta bu çalışıyor. Daha sonra do in background, en sonunda da post execute çalışıyor arkadaşlar. Yani işlem bittikten sonra post execute çalışıyor. Çalışması sırasına göre ayarlamış olduk. Öncelikle ne yapacağım? Ekrandaki nesnelerimi tanımlayayım. Layout'taki nesnelerimi. Progress bar'ım var. Ona PB diyelim. Text view'im var. TV diyelim. Daha sonra butonum var. Ona da BTN diyelim. Bunları Alt Enter'la import class yapıyorum. Evet, daha sonra find view by ID ile bunları ilişkilendireceğim. P bar pb eşittir find view by ID. Daha sonra text view eşitleyeyim. Bir de butonum vardı. Btn. Evet. Butonuma kod yazmak için metot yöntemini kullanacağım. Yine bir metot oluşturalım. Public void btn başla diyelim. Buraya view sınıfını ekliyorduk. View sınıfından bir nesne oluşturuyorduk. Evet, view'i alt enter ile import class yapıyorum. Evet, burada bu sınıfı kullanacağım arkadaşlar. MyTask'i kullanacağım. Nasıl kullanacağım? MyTask sınıfından görev isminde bir nesne oluştur. MyTask, evet, constructor ile. Daha sonra görev nokta execute diyerek arkadaşlar görevi başlatıyoruz. Yalnız şurada fark ettiyseniz benden integer bir parametre istiyor. Bu neresi, neyle alakalı diye soracak olursanız şu birinci parametre ile alakalı arkadaşlar. Benim async sınıfına göndereceğim birinci parametre execute içerisine yazdığım parametre oluyor. Örneğin buraya 100 değerini göndereceğim. Şu şekilde. Ve bu buradan integer olarak bu sınıfa gönderilmiş olacak. Do in background'daki bu değişkenle bunu kullanabileceğim. Evet, gördüğünüz gibi sınıfımı nasıl çalışacağı ile ilgili kodları yazdım ama içeriğini henüz doldurmadım. Evet, başlangıçta ne yapılacak? On pre-execute'de ne yapılacak? Onları yazalım. Öncelikle arkadaşlar text view'in içerisinde tv set text diyerek şunu yazalım. İşlem başladı. Daha sonra bittiğinde de yine text view'in içerisinde set text diyerek işlem bitti yazsın.
İlerleme sırasında ise on progress update'de ise arkadaşlar text view'in içerisinde işlem devam ediyor yazsın. Evet. Başka neler yapsın? İşlem başladığında arkadaşlar butonumun tıklanmasını engelleyeceğim. Yani btn nokta set enabled false olacak. En son işlem bittiği zaman butonumu tekrar aktif hale getireceğim. Set enabled true diyerek. Bir de progress bar'ı başlangıçta görünmesini istemiyorum. Yani progress bar on create içerisinde şu şekilde gizli olsun. Progress bar nokta set visible diyerek visibility invisible olarak işaretleyelim. Evet, başlangıçta görünmüyor. İşleme başladığı anda görünür hale gelecek. Şurada on pre-execute'da progress bar nokta set visibility kontrol boşlukla visible hale get visible seçeneğini seçiyorum. En sonunda on post execute'da ise progress bar'ımı tekrar gizliyorum. İşlem bittiği için. Set visibility invisible seçeneğiyle, parametresiyle. Evet, başlangıçta ve bitişte yapacağım işlemleri yazdım. Peki do in background'da ne olacak? Do in background'da ise arkadaşlar şunlar olacak. Öncelikle bir for döngüsüyle evet döngümü kuruyorum. Sıfırdan bana gönderilen şuradaki 100 değerine kadar. Bu 100 değerini nasıl alacağım birazdan yazacağım arkadaşlar. Sayı diyelim buna. Int sayı şimdilik 0 olsun. Daha sonra şu veriden buraya değeri aktaracağım. Sayı değerine kadar artış yapsın ve her artışta beklesin. 100 milisaniye beklesin. Thread nokta sleep diyerek arkadaşlar milisaniye cinsinden bekleme yaptırabiliyoruz. Buraya 1000 yazarsak 1 saniye. 1 saniye çok yavaş olacağı için biraz hızlandıralım. 100 yapalım. Yalnız bu sleep metodu arkadaşlar hata üretebiliyor. Bunu try catch içerisine yazmamız gerekiyor. Ben komple buradaki kodları try catch içerisine yazıyorum. Bu şekilde çalışacaktır. Evet. Alt Enter'la daha hızlı bir şekilde de bu try catch bloğunu yazabilirdiniz. Ben bu şekilde tüm kodları try catch içerisine almayı tercih ettim. Evet, bir de arkadaşlar evet şuradan bize gönderilen 100 değerini almamız gerekiyor. Bu 100 değeri parametre olarak AsyncTask sınıfına geliyor. MyTask sınıfına. Daha sonra buradan da integers ismiyle arkadaşlar kullanabiliyorum. Yalnız bu arkadaşlar bir dizi. Dolayısıyla ben bu diziyi Şu şekilde inlist ile kullanabiliyorum. Birden fazla parametre gönderilebilir. Şu şekilde virgül 1, virgül 2 şeklinde birden fazla parametre gönderilebilir. Bu gönderilen parametreler bir dizi içerisinde bu değişkende tutuluyor. Integers adıyla veya strings adıyla tipine göre farklı isim verilebilir. Daha sonra burada dizi olarak arkadaşlar 0. 1. veri şeklinde kullanabiliyorum. Şimdilik tek veri göndereceğim. 100 değeri gönderilen 100 değeri anlamına geliyor arkadaşlar bu integer 0. Evet, burada 0'dan 100'e kadar bir döngü kurmuş oldum. Ve her dönüşte 100 milisaniye bekleyecek. Daha sonra da bu ilerlemeyi arkadaşlar progress update'e göndermek istiyorum. Bunun için de publish progress metodunu kullanacağım. Bu i değerini göndereceğim. Yani ilerlemeyi yayınla demek publish progress. İlerlemeyi ana thread'e, main thread'e göndermiş oluyoruz arkadaşlar. O da integer olarak values değişkeni içerisinde yakalayabiliyoruz. Evet, bunu da progress barımızda set progress diyerek ilerleme olarak gösterebiliyoruz. Integer bir değer istiyor benden. Values içerisinde yine dizi şeklinde sıfırıncı bilgiyi, sıfırıncı veriyi arkadaşlar progress bar'da ilerleme olarak göstereceğim. Şu anda işlemlerim bitti galiba. Çalıştıralım, test edelim. Evet, başlaya bastım. Herhangi bir şey olmadı çünkü metodumu, şu buton başla metodumu ilişkilendirmedim. On click özelliğiyle. Şimdi çalıştırıyorum tekrar. Evet, başlaya basalım. Gördüğünüz gibi text değişti. İlerleme başladı. Ben bu işlemi yaparken arkadaşlar uygulamam donmuyor. Yani uygulamada başka işlemler yapmaya devam edebiliyorum aslında ama şu anda herhangi başka bir işlem eklemediğimiz için onu göremiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi işlemi bitirdikten sonra da tekrar onPostExecute metodundaki kodlar çalıştı arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. AsyncTask sınıfının kullanımı ile ilgili uygulamamız bu kadar.